Caaji Jalluɓe, Caaji Jalluɓe,
Arkadaşlar, Senegal'deki altıncı çalışma günümüzde Kızılay'ın bizden işlemiş olduğu köylerden birindeyiz. Burası Senegal'in neydi Cagi?
Caaji Jalluɓe, Caaji Jalluɓe,
Söylemekte ben de zorlanıyorum. Çaci Callube köyündeyiz.
Jalluɓe, eyi eyi, Caaji Jalluɓe, Caaji Jalluɓe, eyi, Caaji Jalluɓe,
Heh, Çaci Callube. Çaci Callube köyündeyiz. Evet, okey. Heh. Arkadaşımız burada bize tercümanlık yapıyor.
Caaji Jalluɓe,
Adaşım nerede benim? Adaş nerede?
İbrahim,
İbrahim,
Caaji Jalluɓe,
İbrahim.
İbrahim, İbrahim bu.
Ibrahima, Ibrahima,
Ha, gel İbrahim, gel şuraya ya, gel ya, gel ya.
Ibrahima,
Oo. Ben, ben ne dedim sana abi, hep yanımda, yanımda duracaksın demedim mi?
Ibrahima Caaji Jalluɓe,
<laughs> Dur tamam dur.
Ibrahima Caaji Jalluɓe,
He, İbrahim burada. Os, Osman abimiz burada. Os, Osman abimiz burada.
Ousmane Hammadi,
Kameraya saldı Osman abi.
Camara,
Osman abimiz burada. Evet.
Ibrahima Birni wonti eyi eyi
Evet. <laughs> Evet. Ali İbrahim, sen de konuyu anlat bakalım.
Evet, Çacı Callobe'de şimdi programa başlayacağız.
eyi Caaji Jalluɓe.
Makineleri, düzeneğimizi yerleştiriyoruz.
Bak.
Köydeki uygun yer tespit edildi.
Şöyle.
iki üç noktadan en güzelini seçtik. Şimdi düzeneğimizi kuruyoruz.
Var mı?
Büyük ve kalabalık bir köy. Kalabalık bir nüfus var. Öbür taraftan hayvancılıkla uğraşıyorlar.
Biraz takip edebilirsin.
Çok sayıda hayvanları da var. İnşallah buraya bir su kuyusu kazandırılabilirse hem köy halkının hem buradaki e, hayvanların büyükbaş, küçükbaş, tavuklar hepsi onlar için çok büyük bir nimet olacak.
One minute.
Cenab-ı Hak hayırlısıyla tamamlamayı nasip eylesin.
Angleterre, Angleterre, wona Farayse.
Ali İbrahim tamam.
Evet, şu büyük başların geçişini hep beraber bir görelim. Başlar büyük, boynuzlar da büyük. Hilal şeklinde çok güzel boynuzları var buralardaki bazı hayvanların.
Kanko wona yaade mbeɗa jaggu camarade Mamad.